Oğlum benzine zam geldi.
İsterse yirmi lira olsun. Alıştık artık kardeş. Artık kafaya takmıyorum.
Tamam yeter yeter yeter. Hareket etmek için W A S D atlamak için boşluk ve esans versin yirmi kalan bir on beşten önce bitirin. Tamam, bir on beşten önce bitireceğiz.
Hız. Ben hızlıyım.
Ananı satayım. Bu kadar zıplıyor mu?
Nope.
Lan vuramadım.
Two thousand years later.
Para köpek seni.
Ay.
Round one, fight!
Güzel. Al bunu. Ha.
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can.
Gel. Ha.
Ya aga at.
Ha. Ha.
Göklerde kartal gibiydi.
Ben de hile değilim de. Bitsin.
Değilim diyorum.
Tamam bitti. Bu kadar. Sen de ona hilesin de.
Sen de iyilesin derim.
Oo, sana hilesin dedi. Ne bakıyorsun pezevenk?
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Ben merak ettim bak dışa. Aa, şey değil mi lan bu? Kendine müsten değil mi lan? Bak.
Kanadılar, kaçın.
Kendine müsteni buldum. Porsukmuş. Öldün ki. Öldün lan ne can?
Sana ne la? Selamun aleyküm.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah.
Gel gel. Ha, ha ne oldu lan, ne oldu? Uçabilirim ama kanatlarım yok. Ağlarım ama gözlerim yok. Nereye gidersem gideyim karanlık gelir peşimden. Bil bakalım neyim ben.
Sen bir orospu çocuğusun.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Ya aga.
Nasıl? Ananı satayım. Ananı satayım, ayı çıktı sandım içinden. Allah senin belanı vermesin ya. Ananı satayım, aşağı düştüm. Ananı satayım.
Ay ay o neydi? Kaju o neydi?